Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hayvan Simülatörü diye bir oyun oynuyorum. Açıkçası size bahsedebilmek için şimdi karşımızdaki hayvanları görüyorsunuz arkadaşlar. Bunları yemek için biz de hayvan kurup onları yeniyoruz arkadaşlar. Böyle bir oyun. Ben şimdi iki tane bu ne kanka, box mu? İki tane boksçuları koyuyorum arkadaşlar. Onların karşısında okçuları, yani şunları koyuyorum. Ondan sonra da en güçlülerini koyalım. Tamam. Evet arkadaşlar. Yenildik galiba. Evet, yenildik. Yenildik arkadaşlar. Sizi yok. Ben bunları denetleyeceğim arkadaşlar. Şöyle. İki tane şundan, bir tane şundan. Ay neyse arkadaşlar. Nasıl ya? Öldük arkadaşlar. Şöyle koyalım. Şu anda iyi ilerliyoruz arkadaşlar. Öldürdük. Onu da öldürdük. Arkadaşlar, aa öldürdü. Ha. Biz kazandık. Evet. Kazandık arkadaşlar. Şimdi bunda. Aa, beklememiz lazım arkadaşlar. Ölmedik. Tamamdır. Ha. Bunlar ne, timsah mı? Roman timsahları çok iyi bir GoTR yapıyor arkadaşlar. Haydi başlayalım.
İyi savaşıyorlar şu anda arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. Evet, bu onu öldürdü. O da onu öldürdü. Eyvah. Of. Of. İyi arkadaşlar, bayağı iyi. Aa, kaybediyor muyuz? Hayır ya. Kazanıyorduk ama. Durun bir dakika arkadaşlar. Şundan bir tane koyalım. Şundan şöyle koyalım. Şöyle. Saldırın. Her yere koydum arkadaşlar bunu. Şimdi her yere saldırıyorum. Ama bunlar da iyi saldırıyor arkadaşlar. Göstereyim. Şimdi şunu. Eyvah geliyorlar. Hayır. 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 Öldü. Hadi. Hoppa. Hayır. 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 Dök dök dök. Olmuyor arkadaşlar. Olmuyor. Olmadı. Olmadı arkadaşlar ya. Onun yerine şunları koyalım. Tamam, 3 tane. İyice koşsun bakalım. Hı. Saldırıyor fıçık fıçık fıçık. Hoppa hoppa hoppa. Saldırıyorlar arkadaşlar şu anda. Hadi öldür şunu artık. Hadi öldür artık. Hadi heh, öldürdü. Hadi ya of. Hadi vur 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 vur. Eyvah öldürdüler, hayır. Hadi hadi heh. Tamamdır arkadaşlar. Kaptırma kaptırma kaptırma. Hı, aferin. İşte bu, kazandık arkadaşlar. Bir kişiyle kazandık. Yeah. Hı. Arkadaşlar bunun devamını istiyorsanız 50 like istiyorum arkadaşlar.
Bekliyoruz. Tamam. Bunlar ne? Okçular. Okçulara karşı ben şöyle yapabilirim. Arkadaşlar ben bunu söyleyeyim arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar elindekileri şuraya atıp şu kişilere atıp fıçık fıçıklıyor. Evet. Şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Hı. Evet arkadaşlar bakın fıçıklıyor. Atıp bak arkadaşlar oldu. Hiç hasar görmedim. Sadece ikincisi gördüm. Çok kolaydı. Bunlar kim, silahşörler mi? Onları da çekelim. Bir şey olmaz. Şöyle. Karşılarına şöyle. Ay, ay olmadı. Olmadı. Şöyle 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 şöyle. Bombacıkları koyuyoruz arkadaşlar her yere. İnşallah kendilerinizi atmazsınız. Hadi be, bir yaklaştırmıyorlar ki. Arkadaşlar çok yakına koymam lazım. Aha. Evet, internet kesiliyor. Of. Olmuyor ya. En yakına koyayım o zaman.
Bak o bidonlar lazım.
Tamamdır. Şimdi de en yakına koyacağım şöyle. Böyle koymaz ki kardeşim ya. Şöyle şöyle. Tamam. Şuraya koyalım. Bu kadar mı? İşte bu. Arkadaşlar dediğim buydu ama işe yaramadı. Galiba. Hadi. Ya olmadı arkadaşlar ya. Bayağı kişi vurdu. Tekrar deneyelim. Hop. Niye atıyorlar arkadaşlar ama olmuyor. Olmuyor arkadaşlar. Hadi be. Son bir kişi kala. Şöyle yapalım. Şunları atalım. Evet arkadaşlar bunları atalım. Onun yerine şunu koyalım. Tamam, bir tane. Güzel.
Ah, olmadı galiba. Evet arkadaşlar. Evet evet evet. At. Aa, olmadı. Ne yapıyorum ya? Of, olmadı arkadaşlar. Biraz daha yakına koysaydım bu iş olurdu arkadaşlar ya. Ama işe yaramadı işte. Durun bir dakika. Şöyle koysam. Şöyle. Düşüyor mu? Kim düşüyor mu? Düşmüyor hadi. Ah, düşüyormuş. Arkadaşlar ya. Olmuyor. Hı. Başka koyalım evet. Hop. Çek. Oha. Oldu tamam. Çek onu. Ah be. Boş. Çek onu. Ah be. Tekrar deniyoruz. Bir şey olmaz. Evet. Çek onu. Ha. Vur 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 vur. Aferin. Onu da çek. Onu da çek. Hadi be. On. Ha. Oldu arkadaşlar. İşte tekrar denemek işte bunu yarar arkadaşlar. Hı. Tamamdır. Heh. Oldu. Güzel. Bekliyoruz. Hı. Aa, ay. Tamam. Senin karşına şunları götüreyim o zaman. Şu ikisini. Şu bir tane. Ay. Neyse şu ikisini götürüyorum. Hadi. Aa, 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 aa. Ne kadar da ayıp. Ama. Ay attı. Ah, tek yedi. Hayır ya. Of. Döv döv. Olmuyor ya. Aa, kaçtı işte. Hadi hadi. Öldür onu artık. Ya of, olmadı arkadaşlar. Daha 120 100. Dur bir dakika, şöyle yapsak. Onun bir özelliği yok. Şuna 60 60 tamam. Ha. Döv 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 döv. Döv. Hadi hadi. Ay. Hadi döv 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 döv. Ya of, hayır ya. Şöyle bir blok attı. At mısın, eşek misin anlamadık. Senin de Koyalım arkadaşlar.
Anne niye atmıyorsun?
Şöyle.
Çok anlamışsın.
Tamam. Topladı. Bu da topladı. Evet, bitti. Çok güzel. Tamam. Hayır ya. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Sevdiyseniz abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bu like'ı da atmayı lütfen unutmayın ha.